Yeni bir sosyal bilgiler dersinden herkese merhaba arkadaşlar. 7. sınıf sosyal bilgiler dersinde birey ve toplum öğrenme alanında ilk ünitemizde başlıyoruz. İlk ünitemiz iletişim ve insan ilişkileri ve biz burada bugün kazanım kavrama testlerini çözeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ilk sorumuz olumlu iletişime başlamak zor değildir. Sabahları uyandığımızda, okula gittiğimizde karşılaştığımız insanlara günaydın diyerek onları selamlamak, onların hal ve hatırlarını sormak olumlu iletişim başlatmanın en kolay yoludur. Yukarıdaki metne verilebilecek en uygun başlığı sormuş bize arkadaşlar. Burada aslında direkt iletişimin başlaması üzerine bir açıklama var gördüğünüz gibi. Haliyle iletişimin öneminden bahsettiğini söyleyemeyiz. İletişim unsurlarındansa hiç bahsetmiyor. Dikkatli iletişim nasıl olur? Bundan da bahsetmemiş. Sadece olumlu iletişim üzerine durmuş. Hatırlarsanız iletişim bireylerin karşılıklı olarak bilgi, duygu ve düşüncelerini paylaşmasıydı. Bizler de toplum içerisinde yaşayan bireyler olarak ihtiyaçlarımızı gidermek için gündelik hayatta birçok kişiyle iletişim içerisinde bulunuyoruz. Burada da dediği gibi sabah kalktığımızda karşılaştığımız insanlara günaydın diyerek olumlu iletişimi başlatabilir ve gün içerisinde birçok iletişimde bulunabiliriz. Cevabımız D seçeneği oluyor haliyle. İkinci sorumuza geçiyoruz. Sen dili ve ben dili ile ilgili bir soru görüyorum burada da arkadaşlar. Sen dili senle başlar veya senle biter. Kişiye kendini suçlu hissettirir. Davranışa değil kişiye yöneliktir ve kırıcı olabilir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi sen diline örnek olabilir demiş. Bireyin davranışlarını değil kişiliğine hedef aldığı için kişiyi incitir, kırar, yargılayıcı, suçlayıcı ve eleştirici bir dildir arkadaşlar sen dili. Kişiye anlaşılmadığını hissettirir. Karşı tarafı savunmaya iter. Dolayısıyla iletişim olumsuz sonuçlanır. Biz böyle bir cümle arayacağız şimdi. Mesela neden sürekli geç kalıyorsun? Direkt karşı tarafı suçlayıcı bir dil görüyorum. Haliyle bu şıkkım bir kalsın. Seni göremeyince meraklandım. Bakın yaşadığı duyguyu kendi duygu ifadesi üzerinden karşıya aktarıyor. Geç kaldın demiyor da seni göremeyince meraklandım diyor. Bu ben dili örneğidir. Ben dilini de hatırlatalım arkadaşlar. Benle başlayıp benle biten, bireyin davranışlarını hedef alan, böylece duyguların nedeni anlaşıldığı için iletişimin sağlıklı olmasını sağlayan bir dildir. Konuşan kişiyi rahatlatır, anlaşmazlıkları azaltır, suçluluk hissettirmez, iletişimi de olumlu sonuçlandırır.
Yüksek sesle konuştuğunda üzülüyorum. Yine kendi duyguları üzerinden karşı tarafa bir cümle kullanmış arkadaşlar. Yüksek sesle konuştuğunda üzülüyorum demiş. Yani çok gürültü yapıyorsun, çok seslisin gibi suçlayıcı bir sen diline başvurmamış. D şıkkı benimle oynarsan mutlu oluyorum demiş. Yine duygularını karşı tarafa güzel bir dille ifade etmiş. Haliyle burada da cevabımız arkadaşlar suçlayıcı bir dil olan A seçeneği oluyor. Geliyoruz 3. sorumuza. Okulumuzun bahçesinde arkadaşlarımla ip atlıyorduk. Bu arada bizi gören Sümeyye de oyuna katılmak için yanımıza gelmişti. Ancak Sümeyye bizler kadar yükseğe sıçrayamadığı için ip atlamayı bir türlü başaramıyordu. Sümeyye sıranın kendisine geldiğinde tam yeni bir denemeye hazırlanıyordu ki Meltem'in küçümseyici bir yüz ifadesiyle kendisine gülümsediğini fark etti. Bunun üzerine ip atlamaktan vazgeçti ve üzüntülü bir şekilde kenara çekildi. Burada Meltem'in iletişimi etkileyen hangi davranışa dikkat etmediğini soruyor arkadaşlar. Bakın ne yaptığını değil, hangi davranışa dikkat etmediğini soruyor. İletişimde beden dilini kullanma, iletişimde farklılıklara saygı duyma, iletişimde göz teması kurma ve karşısındakini etkin ve ilgili dinleme seçeneklerim var. Baktığım zaman ben burada Meltem'in herhangi bir beden diline başvurduğunu görmüyorum. Evet, burada bireysel farklılıklar var arkadaşlar. Bir kişi çok yükseğe sıçrayabilirken diğeri bunu yapamayabilir. İnsanlar birbirinden farklıdır, farklı yeteneklere sahiptir, farklı karakterlere sahiptir biliyorsunuz ki. Herkesin fiziksel görünüşü de farklıdır. Bunlara bizim saygı göstermemiz gerekiyor. Meltem'in sanki dikkat etmediği şey buymuş gibi bir kalsın. İletişimde göz teması kurma ya da etkin ve ilgili dinleme ile ilgili herhangi bir paragrafta bir şey olmadığı için de cevabından daha çok şimdi emin olabiliyorum. Meltem iletişimdeki farklılıklara saygı duymadığı için böyle bir iletişim sorunu ya da iletişim kazası yaşıyor diyebiliriz. Geliyoruz dördüncü sorumuza. Hangisi iyi bir dinleyicinin özelliklerinden biri değildir demiş arkadaşlar. İyi bir dinleyici konusunu bir hatırlayalım isterseniz arkadaşlar. Etkin dinlemek, daha doğrusu dinlemek, iletişimin olumlu sonuçlanmasında oldukça önemli bir yere sahipti. Konuşurken seçilen kelimeler, kullanılan jest ve mimikler, ses tonu ve vurgulamalar dinlemenin kalitesini artırırken iletişimi de olumlu yönde etkiliyordu. Etkin dinlemenin de bazı özellikleri vardı. Etkin dinleyicinin özelliklerine baktığımız zaman öncelikle karşıdaki kişiyi dikkatlice dinlemesinden, Bahsetmiştik. Konuşmaktan daha çok dinlediğini, göz teması kurduğunu, son sözü söylemek için çabalamadığını, dinlerken vereceği cevabı düşünmediğini, yargılamadan, suçlamadan dinlediğini, jest ve mimiklere çok çok dikkat ettiğini gibi. Listemiz bu şekilde uzayabilirdi. Bakalım seçeneklerimiz bize ne sunmuş? Son sözü söylemek için çabalar. Az önce de söylediğim gibi son sözü söylemek için kesinlikle çabalamazdı. Ama diğer şıklarımı okuyup emin olmak istiyorum. Karşısındaki kişinin konuşmasını ilgiyle dinler. Evet. Yargılamadan, suçlamadan dinler. Evet. Konuşmacıyla göz teması sağlar. Evet. Az önce özelliklerinden bahsettiğim zaman iyi bir dinleyicinin zaten B, C, D seçeneklerindeki ifadeleri söylemiştik. Fakat A seçeneğinde son sözü söylemek için çabalar değil, son sözü söylemek için çabalamaz olacak arkadaşlar doğru cevabımız. Haliyle A seçeneği bizim doğru yanıtımız oluyor. Beşinci sorumuza geliyoruz. Gülsüm, okuldaki ilk gün, ilk heyecan, yeni insanlar ve bilmediğim bir ortamdı. Etrafımda gördüğüm kişiler acaba bizim sınıfta mı diye düşünüyordum. Sınıf arkadaşlarım ile tanıştım. Birçoğu bana sıcak davrandı. Benimle göz teması kurdular. Beden hareketlerinden beni sevdiklerini hissettim demiş. Buna göre Gülsüm'ün yöntemlerinden hangilerini kullandığı söylenebilir diyor. Evet, özellikle beden hareketlerinden beni sevdiğini hissettim cümlesinden ben burada sözsüz iletişim örneği olan jest ve mimiklerden aldığı duyguları anlayabiliyorum. Daha sonra sınıf arkadaşlarıyla tanışması, birçoğunun kendisine sıcak davranması ve göz teması kurması, yine tanışma sözlü gerçekleştiği için arkadaşlar 1'i aldım. Fakat burada yazılı bir iletişim yok. Yani bir mesaj göndermek, bir e-posta, bir kağıda yazı yazıp bir şeyler iletme gibi herhangi bir yazılı iletişim söz konusu olmamış. Ne teknoloji ortamında ne de normal bir kağıt ya da kalem aracılığıyla. Haliyle 1 ve 3 benim doğru yanıtım oluyor. Geliyorum 6. soruma, bir görselimiz var. Ders anlatırken kendi aranızda konuşmanız dikkatimi dağıtıyor. Bu durumda beni üzüyor demiş öğretmen ve yukarıda verilen örnekte öğretmenin kullandığı iletişim dilini söylüyor. Arkadaşlar bakın, çok konuşuyorsunuz ya da konuşmanızdan dolayı ders yapamıyorum vesaire tarzında karşı tarafı suçlayıcı bir dil yerine öğretmen burada ben dilini kullanarak ders anlatırken kendi aranızda konuşmanızın onun dikkatini dağıttığını ve kendisini üzdüğünü dile getiriyor. Bu ben dili örneğidir. Şöyle hemen işaretleyebiliriz değil mi? Geliyoruz soru 7'ye. Aşağıdakilerden hangisi iletişimi olumlu etkileyen davranışlardan biri değildir demiş arkadaşlar.
Ön yargılı olmak, empati kurmak, dikkatli dinlemek ve kibar olmak. B, C, D seçeneklerindeki etkili iletişim, olumlu iletişim ifadeleri iken A seçeneğinde yer alan ön yargılı olmak arkadaşlar kesinlikle olumsuz etkileyen bir durumdur. Kaldı ki iletişimi baştan olumsuz etkileyen bir durumdan bahsediyoruz. Ön yargıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Peşin hüküm vermek anlamına geliyordu. Bir kişi ya da konu hakkında olumlu veya olumsuz fark etmeksizin peşin hüküm vermeye ön yargı diyorduk. Geliyoruz 8. sorumuza. Yukarıda verilen atasözlerinden hangisi insanlar arasında kurulacak ilişkilerde olumlu dilin etkisine örnektir diyor. Kara haber tez duyulur. Hayır. Bıçak yarası geçer, dil yarası geçmez. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bir ağızdan çıkan bin ağza yayılır. Evet. Burada olumlu bir dil dediği için sadece üçüncü öncülüm yani tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır cümlesi geliyor. Kaldı ki derste de atasözlerinden bahsederken arkadaşlar bunun aynı örneğini vermiştik. Cevabımız C oldu. Soru 9. Anne ve Deren arasında bir konuşma var ve diyor ki konuşmada anne hangi iletişim hatasını yapmıştır? Hemen konuşmaya bakıyoruz. Anne, telefonda çok konuşuyorsun. Deren, anneciğim arkadaşımdan ödevimi alıyorum. Anne, sınıfta dersi dinleseydin hiç gerek kalmazdı. Demek ki ders dinlemiyorsun. Deren, hayır anneciğim o sırada öğretmen beni görevlendirmişti. Burada anne direkt suçlayıcı ifadeler kullanmış gördüğünüz gibi. Haliyle bakıyorum A seçeneğinde de suçlama var. Ama diğer şıklara da bakıp emin olmak istiyorum. Alay etme, yalan söyleme, abartma. Evet, burada tek ulaşabileceğim şey arkadaşlar suçlama. Aslında bir ön yargı da söz konusu. Ön yargıya dayalı olarak hani o kişiyi dinlemeden, detayları bilmeden anne ödevini almasının temel sebebini ders dinlememesine bağlamış. Burada bir suçlama, iletişim hatası söz konusu arkadaşlar. Evet, 10. sorumuza geçiyoruz. Ayşe Hanım A deterjanını kullanıyordu. Bir gün televizyonda B deterjanı ile ilgili bir reklam izledi. Ertesi gün alışveriş için markete gittiğinde deterjan reyonunda B deterjanını görünce denemekten zarar gelmez diyerek B deterjanını aldı. Yukarıdaki metinde kitle iletişim araçlarının hangi özelliğinden bahsedilmektedir diyor arkadaşlar. Hemen şıklarımı inceliyorum. İnsanların eğitimdeki öneminden, hayır, eğitimle ilgili herhangi bir şey yok burada. İnsanlara ihtiyacı olmayan ürünleri aldırmasından. Kadın zaten deterjan almaya gitmişti. Burayı da eliyoruz. Reklamların tüketici üzerindeki etkisinden kesinlikle olabilir. Kitle iletişim araçlarında böyle bir etki var tabii ki tüketiciler üzerinde. Aynı anda birden fazla insana ulaşabilme özelliğinden de bahsetmemiş. Doğru cevabımız burada C seçeneği oluyor.
Evet, geliyoruz 11. sorumuza. Mert, Suriyelilerin ülkesine gelmesini istemiyordu. Ne işleri var bizim ülkemizde? Gitsinler kendi ülkelerini kurtarıp orada yaşasınlar düşüncesindeydi. Ancak bir gün Suriye'deki bir şehre düşen bombaları, ortaya çıkardığı yıkımı ve insanlara verdiği zararları televizyonda görünce fikri tamamen değişti. Artık onların neden ülkelerini terk ettiklerini daha iyi anlıyordu. Savunmasız bir şekilde ölmemek için. Metne göre Mert'in fikrinin değişmesinde kitle iletişim araçlarının hangi yönü etkili olmuştur diyor sorumuz bize. Hemen seçeneklerime bakıyorum arkadaşlar. Dünyanın herhangi bir yerindeki insanların durumları ile ilgili bilgi vermesi. Evet, yukarıda böyle bir şey var. Şöyle bir işaretleyelim ama diğer seçeneklere de bakalım. B seçeneği insanların eğitimleriyle ilgili programlar yayınlayarak insanları eğitmesi. Yukarıda bu tarz bir durumdan bahsedilmemiş arkadaşlar. C seçeneği birden çok insana aynı anda ulaşarak kamuoyu oluşturması. Yukarıda böyle bir durum da yok. Halkın genel görüşü vesaire kamuoyu tarzında bir bilgi de verilmemiş. D seçeneği son olarak çeşitli programlarla insanların iyi vakit geçirmelerini sağlaması. Evet, yukarıda buna benzer de bir durum olmadığı için arkadaşlar cevabım daha çok netleşiyor. A seçeneği, yani dünyanın herhangi bir yerindeki insanların durumları ile ilgili bilgi vermesi. Evet, güncel bir konuyken biraz da değinmek istiyorum arkadaşlar, göç konusu. Biliyorsunuz ki ekonomik, toplumsal veya siyasi nedenlerle bireylerin bir yerden başka bir yere gitmesine göç deniliyordu. Göç olayını meydana getiren olayların aniden ortaya çıkması göçlerin planlı bir şekilde yapılamamasına sebep olmakta. Bu da yani plansız yapılan bu göçler de hem göç veren bölgede hem de göç alan bölgede büyük sorunlar ortaya çıkarmaktadır. Son zamanlarda özellikle terör, savaş ve doğal afet sonucunda ülkesini terk etmek zorunda kalan mültecilerin oluşturdukları göç hareketleri tüm dünyadaki insanlar için önemli bir sorundur. Birçok ülkenin karşı karşıya kaldığı bu göçmen sorunun çözülmesi için göç sebeplerinin doğru bir şekilde tespit edilmesi ve o sebeplere çareler aranması gerekmektedir. Biliyorsunuz ki Türkiye bu konuda arkadaşlar tüm dünyaya örnek olmuştur. Türkiye'de yaşayan Suriyeli göçmenlere yönelik Türkiye'nin insancıl yaklaşımı ve izlediği politikalar tüm dünyada hayranlık uyandırmıştır. Kapılarımızı açmışızdır biz onlara arkadaşlar ve 3,5 milyon Suriyeliye kalıcı konut yapılması kararı alınmıştı Cumhurbaşkanımız tarafından da. Haliyle bu durumda tüm dünyaya örnek olmuştuk. Mustafa Kemal Atatürk de bunlarla ilgili uluslararası ilişkiler konusunda arkadaşlar bizlere zamanında şu şekilde seslenmişti. Demişti ki en uzakta sandığımız bir olayın bile bir gün bize dokunmayacağını bilemeyiz. Dünyanın herhangi bir yerinde rahatsızlık varsa bana ne dememeliyiz. Böyle bir rahatsızlık varsa tıpkı Kendi aramızda olmuş gibi onunla ilgilenmeliyiz. Olay ne kadar uzak olursa olsun bu ilkeden şaşmamak gerekir. İşte bu düşünüş insanları, ulusları ve hükümetleri bencillikten kurtarır demişti arkadaşlar. Biz de onun gösterdiği yolda bu şekilde ilerlemeye, bu şekilde davranmaya devam ettik.
Ve geliyoruz 12. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi kitle iletişim araçlarının olumsuz yönüne örnek olarak gösterilebilir demiş. Ahmet okul ödevini internetten araştırarak tamamladı. Bir olumsuzluk yok. Ceyda TRT Okul kanalından çok faydalanıyor. Olumlu. Özlem'in televizyonlardaki belgesellere karşı özel ilgisi var. Olumlu. Cemil zamanın büyük bir kısmını televizyon karşısında geçiriyor. İşte bu olumsuz bir durumdur arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, iletişim ünitesi ile ilgili kazanım kavrama testlerimizi çözmüş bulunuyoruz. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.